Ramazan şahit olur. Zalimin zulmüne, insanların iyiliğine şahit olur. Mısır'dayız, Kahire'deyiz. Gazze'den gelmiş, çaresiz kalmış, yetim kalmış, sakat ve engelli kalmış. Ee, buraya sığınmış kardeşlerimizi ziyarete geldik. Az da olsa mağduriyetlerini gidermek için e, çalışıyoruz. Şu bayram arifesinde bir sevinç olalım istedik. Gönüllerine dokunalım istedik. Az da olsa bir teselli olalım istedik. Yaklaşık şu an mağazayı kapattık. üç yüz tane yetimimiz burada. Aynı zamanda mağdur kardeşlerimiz de burada. Yandaki mağazayı da kapattık. Orada da ayakkabılarını giyecekler. Onun yanındaki mağazayı da kapattık. Orada da anneler giyinecekler. Ramazan şahidimiz olsun. Şu gelecek olan üzgün ve kırgın bayramda Ramazan bize şahit olsun inşallah. Allah'a emanet olun.